Şimdi bugün 14 Şubat, 14 Şubat Sevgililer Günü kutlayalım öncelikle. Hediyeleşme telaşı var tabii ki. Sevgi hediyeyle ölçülemez. Onda hemfikiriz ama yine de sembolik de olsa gönül alma bugünün özelliklerinden biri. Şimdi Sevgililer Günü'nü bugününü bir köşeye bırakıp bir soruyla sizi meşgul edeceğiz. O da şu, ayrıldınız. Peki bu durumda hediye geri istenebilir mi? O hediyeler ne olur? Hem de hukuk buna ne diyor? Hepsine bakalım şimdi.
Ayrıldığınız eski sevgilinizden hediyelerinizi geri ister misiniz?
Sevgilimden 2 gün önce ayrıldım.
İstediniz mi hediyelerinizi?
Niye isteyeyim verdiğim şeyi? Verilen şey geri istenmez.
Hayatta biz tenezzül etmeyiz. Başımızın gözümüzün sadakası olsun.
Ne yapacağım ya? Ne yapacağım ki yani?
Zamanda istemişim ki ona vermişim.
Aramızda olan bir anı ve onda kalması daha iyi.
Hayır, istemem. Şu an buradan eski sevgilime seslenmek istiyorum. Onu çok seviyorum hala. Buradan kendisi belki beni görür.
Evlilik ya da nişanlılıkta taraflar ayrıldığında özellikle de maddi değeri yüksek hediyeleri hukuken geri vermek zorundalar. Ancak sevgililikte işler biraz değişiyor. Hazır 14 Şubat yaklaşmışken, hediye telaşı başlamışken akıllardaki sorulardan biri de şu: sevgililer ayrıldığında birbirlerine hediyelerini geri vermek zorunda mı?
Vermek zorunda çünkü sonuçta işin içinde maddiyat var yani.
Anlaşarak bittiyse bir şeyler, ortada büyük bir kavga falan yoksa ve güzelce istiyorsak verilebilir.
O onu isteyerek kendi kalitesini belli etmiş. Ben niye tutayım ki onun hediyelerini? Yani. Kafasına atarım hiç. Hiç sıkıntı yok.
Kafasına da atmayın da.
Verilsin diyorum yani. Niye tenezzül edeyim ki ona?
Alınmış bir hediye, o yüzden hediyeler geri verilmez diye düşünüyorum.
Sevgiliyken siz verdiğiniz hediyeleri geri isteme, geri alma lüksünüz yok.
Türk Medeni Kanunu'nun 122. maddesine göre evlenme dışındaki sebeple sona eren nişanlılıkta hediyeler geri istenebilir.
Nişanlılık ve evlilik durumlarında eğer pahası çok yüksek bir hediye verdiyseniz bunu sebepsiz zenginleşme hükümlerine göre geri isteyebilirsiniz.
Ancak sevgililik durumunda şartlar değişiyor. Sevgiliyken alınan her hediye hukuken bağış niteliği taşıyor. Yargıtay kararlarına göre nişan yüzüğü dışında tüm altın, takı ve ziynet eşyası hediye kabul ediliyor. Yani taraflar ayrılık durumunda geri vermekle yükümlü değil.
Sevgililikte verdiğiniz bütün hediyeler bağış hükmünde. Siz yaptığınız bağışı geri çekemeyeceğinize, geri isteyemeyeceğinize göre sevgiliyken verdiğiniz hediyeleri de maalesef iade alamayacaksınız.
Niye bağış olsun canım? Aa, ne aldı bu yani?
Zaten ilişki koparılmış. Daha fazla irtibat kurulmaması gerekiyor.
Biraz böyle görgüsüzlüğe giriyor bence geri istemek.
Zorunda değil. Hiç kimse vermek zorunda değil bence.
Verir misiniz?
Ya karşı taraf istiyorsa zaten verilir yani. O kadarlık bir insan demek ki.
Çok pahalı bir hediye aldıysanız ve sevgiliniz ayrılık sebebiyle artık o hediyeyi bana geri ver diye size bir talepte bulunduysa bu tamamen sizin inisiyatifinizde olan bir şey. İsterseniz verirsiniz ama istemezseniz kesinlikle vermek zorunda değilsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.